Ofiste misin hala?
Aha, ama çıkacağım birazdan. Sen ne yaptın? Yemek yiyelim mi birlikte?
Olur.
Tamam, o zaman ben çıkınca ararım seni.
Tamamdır, görüşürüz.
Silmedim bunları ya. Sileyim.
Ne yapıyorsun Selin telefonumu?
Tolga'ya geri vereceğim.
Saçmalama, ver şu telefonumu.
Ya sende hiç utanma yok mu?
Verir misin?
Hiç yüzün kızarmadı mı Tolga'dan bunu isterken? Ben ne yapıyorum diye düşünmedin mi hiç? Ya sen var ya, dilencilikten başka hiçbir kelime bulamıyorum şu yaptığına.
Ne dilencisi, bak doğru konuş benimle. Hediye etti diyorum. Hediye. Sen hediye ne demek biliyor musun? Sen anlamadın galiba. Bak anlamak için ne yap biliyor musun? İyi bak dudaklarıma. H, D, Y. Hediye.
Sen Tolga'dan böyle büyük bir hediye alamazsın.
Neden Selin? Sadece sen mi alabilirsin? Ver şunu.
Serra ver şunu.
Selin, bir dakika ya. Sen beni kıskanıyor musun? Ha?
Ne diyorsun ya sen?
Nasıl aklıma gelmedi benim ya? Sen beni kıskanıyorsun değil mi? Ha, özellikle Tolga bana şimdi telefon verdi diye daha çok kıskandın. Daha önceden düşünmem lazımdı benim bunu.
Serra deli deli konuşma, tamam mı? Ver şu telefonu bana.
Neden o zaman ver ver diye tutturdun? Tolga için bir telefon ne ki?
Serra uzatma. Şu telefonu bana geri ver.
Vermiyorum Selin. Vermiyorum.
Defol git o zaman.
Ne?
Benimle bu evde kalmaya devam etmek istiyorsan ben bu telefonu Tolga'ya geri vereceğim, anladın mı? Bu abuk subuk hareketlerine de son vereceksin. Ha yok ben ille de saçmalamaya devam edeceğim diyorsan da pılını pırtını toplayıp gideceksin bu evden. Babamların evine döneceksin, duydun mu? Bir daha da bu eve ayak basmayacaksın. Serra bak çok ciddiyim. Anladın mı beni?
Cevap ver. Anladın mı?
Tamam.
Güzel. Ver şimdi o telefonu bana.
Al.
Aferin.
Gerizekalı. Gerizekalısın sen Selin. Gerizekalısın.
Çek elini ya.
Tadına bakmam.
Hayır bitmedi daha.
Bir tadına bakmam lazım. Bir tadına bakmam lazım.
Hayır. Al.
Ne bu?
Serra'yı almışsın, geri getirdim.
Niye getirdin ki?
Tolga, Serra'ya böyle hediyeler alma lütfen.
Ya niye kızın telefonu bozulmuş? Ne olacak ki?
Oo, Selçuk sen yine döktürmüşsün.
Yapıyoruz bir şeyler.
Vallahi helal olsun.
Ya yok, ben demin tadına baktım ya.
Hadi be sen de. Ben baktım.
Çocuk gerçekten amarat, restoran falan açsın.
Selin bunu niye verdin ki bana şimdi?
Tolga ne gerek var? Sen niye alıyorsun ki Serra'ya telefonu? İleride kendisi alır.
Bakın kim geldi.
Serra, hoş geldin.
Merhaba. <laughs> Hoş buldum. Nasılsın Tolga?
Hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Hoş geldin.
Hoş buldum Selin. Selin'leyim Beste. Hı? Tolgalardayız ya, gelemem ben o yüzden. Alo. Duymuyorum. Beste. Alo. Yine şarjı bitti bunun ya. Selin'cim, telefonunu alabilir miyim? Beste'yi arayacağım da.
Evet, senin telefonun burada, bunu kullansana.
Çok teşekkür ederim Tolga da. Selin senden hediye almamı çok kızıyor.
Ya senin lütfen ya. Lütfen verir misin telefonu ya? Büyütüyorsun.
Tolga, lütfen.
Ya ne var bunda ben anlamadım ki. Serra benim kardeşim değil mi? Hani telefonu bozuk kızın. Ne olacak, içimden geldi. Benim ufak bir hediyem olsun. Ne olacak ki?
Selin.
Selin hadi lütfen saçmalama ya. Ver ya. Ha? Hadi. Büyütüyorsun.
Teşekkür ederim.
Tamam sen de asma suratını ya. Büyüttüğün şeye bak.
Hadi başlasaydınız. Aa, ana yemek geldi ya. Hadi hadi başlayın.
Çok başarılı gibi.
Aa, bu benim spesiyelim.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Oha! Bunlar barışmışlar mı?
Kim?
Güzide teyzeyle Tarık amca.
Ne?
Evet, baksana. Yani oylumlardalar herhalde, orada gözüküyorlar. Kesin barışmış bunlar ya, değil mi?
Ya öyle görünüyor.
Ama Güzide teyzeden hiç beklemezdim ben böyle bir şey.
İşte herkesten her şeyi bekleyeceksin Serra.
Sen bıraksan artık telefonu. Yani bize ne, barışırlarsa barışsınlar.
Tabii canım, bize ne zaten, bizi hiç ilgilendirmez de. İnsan şaşırıyor işte. Yalnız oyluma hamilelik çok yakışmış ya. Bayağı güzelleşmiş bu kız. Biraz kilo almış ama olsun, o da <laughs> hamilelikten sonuçta değil mi? Alabilir yani.
Serra, bırak şu telefonu artık.
Yuh. Bu damat ne kadar yakışıklıymış ya. Ay Selin, sen hiç karşılaş...
Ya Serra bir sus. Ya bir sus artık ya. Yemek yiyoruz şurada.
Ne oluyor? Niye bağırıyorsun bana ya? Allah Allah.
Şunun tadına bak.
Ay, ben servis yapayım.
Evet, ben alabilir miyim lütfen?
Tabii ki. Sen dur de.
Eline sağlık.
Dur.
Aa, bu yetmez.
<laughs> Yeter yeter.
Lütfen.
Yok yok, çok sağ ol.
Al.
Vallahi çok sağ ol.
Parmaklarını yiyeceksin, gel.
<laughs> İyi, tamam.
Uzatsana bana şunu.
Afiyet olsun.
Tabii. Al Selin'ciğim. Tolga, ben ekmek alabilir miyim?
Şunu al önce.
Afiyet olsun.